Seni dinle, sen kimsin deme, lafına dikkat et.
Beni dinle. Bak dinle.
Cemal Bey.
Sen kimsin deme. Bana sen kimsin deme.
Cemal Bey. Cemal Bey.
Haddini bil.
Cemal, Cemal Bey.
Cemal Bey,
Ben kimsin
Bak.
Cemal Bey,
deme bana.
Cemal Bey.
arkadaş.
Edepsizlik etme Yaşar Okuyan.
Cemal Bey. Cemal Bey.
Edepsizlik etme.
Bana bak, bana
Ben
Cemal Bey.
bak.
bu milletin vekiliyim.
Cemal Bey.
Haddini bil.
Biz kimiz?
Cemal Bey.
Haddini bil.
Cemal
O
Biz kimiz?
Bey.
zaman adam gibi konuş.
Cemal Bey.
Adam gibi konuş.
Sen adam gibi konuş. Bilmediğin şeye niye
Cemal Bey.
Cemal.
Cemal
Adam gibi konuş, cevap
konuşuyorsun?
Cemal Bey.
ver.
Cemal Bey.
Adam gibi konuş, cevap ver.
Cemal Cemal Bey tamam.
Sen kimsin deme, benden özür dile.
Sen tamam.
Bu milletten özür dile.
Cemal Bey, Cemal Bey lütfen.
Tamam.
Haddini bil.
Cemal Bey.
Niye ki?
Cemal Bey.
Haddini bileceksin.
Niye ki?
Cemal Bey.
Türkiye'deki dolardaki oyunun baş müsebbibi Maliye Bakanı gözlerine bakmaya doyamadığımız Nurettin Nebati'dir. Ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. on dokuz Aralık Pazar günü akşamı ortada fol yok, yumurta yok iken İlim Yayma Cemiyeti'nin vakfındaki toplantıda NAS'a göre faiz haramdır deyip kimse benden faize karşı mücadelemi bırakmamı istemesin diyerek daha faizlerin üzerinden düşmesinin, indirimin üzerinden iki gün geçmişken yeni faiz indirimi veya artırımı politikası on beş Ocak'ta görüşülecek iken iki gün sonra Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı sert konuşma doları pazartesi sabah on sekiz elliye kadar çıkarmıştır. Evet. Vatandaş korku ve panik içerisinde. üç kuruşuyla beş kuruşuyla belki tasarruf eder, yüz lira iki yüz lira elektrik su parasını kazanabilirim diyerek herkes dolara yönelirken bunun yükselmesinin sebebi, tekrar söylüyorum, akşam yaptığı konuşmada faiz inmeye devam edecek diyerek piyasaları korkutan ve tedirgin eden, ki faiz iki gün önce inmiş olmasına rağmen bunu yapan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır bir. İkincisi Nurettin Nebati'dir. Çünkü ne olacağını bilmeyen, ne yapacağını anlatamayan bir Maliye Bakanımız var. Sadece gözlerime bak diyerek bir önceki dolarla mı maaş alıyorsun diye soru, sorarken bu da gözlerine bakmamızı isteyerek artan doların artışını izah edememiştir. Sonra inimin inmesini de izah edememiştir. Sohbetin başında Sayın Okuyan söyledi. Her yerim kıpır kıpır oynadı. Lan kim indiriyor bu doları dedim. Sordum etrafımdakilere. Kimsenin bilgisi yoktu. Güldüm, oynadım diyen, yani doların düştüğünden bile, nasıl düştüğünden bile haberi olmayan bir Maliye Bakanı'na dava açılmayacak da Cemal Enginyurt'a, Yaşar Okuyan'a mı dava açacaksınız? Veya Durmuş Yılmaz doların şimdi tam alım zamanı dedi diye Durmuş Yılmaz'a mı dava açacaksınız?
Kime dava açacaksınız? Açtı B D D K gönderdi. yirmi tane Twitter hesabından yirmi kişiye dava açtı. B D D K neyin davasını açtı? Hangi davayı? Spekülasyon nasıl yapılır? Net bir şekilde ortadadır. Eğer Maliye Bakanı'nın kardeşi bir saat öncesinden faiz indirimini biliyor, o anda dolar on dört elli, faiz indiğinde dolar on yedi liraya çıkıyorsa bir saat önce yüz baz puan inecek diyen Maliye Bakanı'nın kardeşine dava açacak. Dolayısıyla iktidar dava açacaksa açacağı yer nettir, kesindir. Sayın Cumhurbaşkanı'na dava açılması gerekir. Piyasalarla oynuyor. Her konuştuğunda dolar artıyor. Bugün de dolar arttı. on dördü gördü bugün.
O on sekize tekrar çıkar mı?
Yani şimdi on sekize tekrar çıkar mı? Bu kadar beceriksiz bir yönetim. Ne yönettiğini bilmeyen bir iktidar. Faiz haram deyip yüzde on dörde düşürdük diye sevinen ama mevduat faizinin yüzde yirmileri bulduğunu göremeyen ve bir de üstüne üstlük ikinci bir faiz ödemesi yapan, double faiz veren, D Ç M diye dövize çevrilebilir mevduatı kuru sabitleyerek güya ikinci bir faiz ödemesi veren, üstelik de bunun adına hibe diye fetva çıkartan bu kadar şuursuz, bilinçsiz bir iktidar doların her yere gitmesini sağlayabilir. Çünkü ne yaptığını bilmiyor. Bakın hakikaten dolar on sekizden ona düştü. Bazı yandaş gazeteciler hepimizle dalga geçtiler. Üzüldünüz mü? Suratınız ekşidi. Dolar on lira oldu. Ha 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 ha. Gülücükler attılar tweette. Oğlum dolar on dört lira şimdi. Buraya nereden geldi? altı buçuk liradan geldi. Ben tweetlerime baktım. on liraya gelirken de üzülmüşüm. on liraya çıkarken. on iki liraya çıkarken paniklemişim. Tweetler atmışım. Ne oluyoruz demişim. on dört liraya çıkarken üzülmüşüm. Biz on dört liraya çıkarken üzülmüşüz. Ülke elden gidiyor, batıyoruz demişiz. Siz on dört liraya düşüyor diye halay çekip davul çalıyorsunuz. Dolayısıyla böyle bir beceriksiz iktidarın olduğu yerde faiz sebep, enflasyon sonuç diyerek dünyada hiçbir izahı mantığı olmayan ekonomik modellerde böyle bir izahla ülkeyi yönetmeye kalkanın olduğu bir yerde dolar her yere çıkar. Bakın doların çıkması da önemli değil. Biraz önce Sayın Yıldırım Bey çok güzel bir izahat yaptı. Dolar on sekiz lirayken dedi depoyu altı yüz kırk liraya doldurdum dedi. Dolar on üç liraydı dedi, depoyu yedi yüz on liraya doldurdum dedi. Şimdi biraz önce Eskişehir'den bir vatandaş mesaj attı. Şimdi WhatsApp'ımı okuyorum. Eskişehir'de doksan odalı dört yıldızlı bir otelin sahibi elektrik fiyatlarına gelen son zamlarla otelini kapatmış. Otelini kapatmış. Şimdi oteli kapattığında sadece oteli kapatmış olmuyor ki. Kışın ortasında orada çalışanlar da sokakta kaldı. Şu an Türkiye'deki bütün fırıncılar doğalgaz artık bütün fırıncılar, bütün fırıncılar diyorum. Şanlıurfa'dan bir mesaj geldi ama Türkiye'deki bütün fırıncılar doğalgaz artışından dolayı Ve buğdayın, unluk buğdayın dört yüz altmış lirayı bulması karşılığında fırınları kapatıyor artık. Düşünebiliyor musunuz? Toprak Mahsulleri Ofisi unluk buğdaya yüzde yirmi beş zam yaptı. Çiftçinin kara gün dostudur denilen Toprak Mahsulleri Ofisi ve bu ülkeyi yönetemeyen Tarım Bakanı, beceriksiz Tarım Bakanı yüzde yirmi beş buğdaylık unluk buğdaya zam yaptı. Böyle bir ortamda fırıncı esnafı iflas etti. Kapatıyor. Yani şimdi herkes kan ağlıyor. Az önce Yıldırım Kaya dedi üç bin altı yüzü sadece bir gruba uygulayacaklar. elli bin polis şu an emekli maaşları asgari ücretin altında kaldı.
O konuya tekrar geçelim. Yaşar Bey.
Gelelim de e, bitireyim Yaşar abinin dediği gibi.
Hı hı.
Yaşar abi çok konuşacak çünkü aklını yedim. Öyle ters ters bakıyor bana. Tamam mı? Ben farkındayım. Görmüyor zannetmesin yani. E, elli bin emekli polis şu an hakikaten evine ekmek götüremez durumda ya. E şimdi bakıyorsunuz emeklilikte yaşa takılanlar. Bu son zamlarla birlikte yani zaten emeklilikte yaşa takılmışlar, e, hakları yenilmiş, yaşam mücadelesi veriyorlardı.
Pardon, pardon, pardon.
Yaşları el... Yaşam mücadelesi, ya sen zaten o işin katili sensin ya.
Hayır, hayır, bir dakika, bir dakika. Yok, yok.
Vallahi katili sensin ya. Beni bile yaktın o dönem. Bırak Allah'ını seversen.
Sen bırak şimdi bir dakika, bir saniye, bir saniye.
İstediğin zaman tartışırız onu senden.
Bir dakika, istediğin değil.
Yani sen bu ülkede tuttun o dönemde dört bin dört yüz kırk yedi, dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasayla sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde insanların geriye yönelik haklarını resmen elinden aldırdın ve bu memlekette beş bin gün, on bin gün prim ödeyen insanlar devlet onlarla sözleşme yapmış olmasına rağmen hayır ben bilmiyorum.
Bir, bir de bir, ya bilip bilmedi konuşma. Bak, sen bırak şimdi, bırak. Ya her şeyi sen biliyorsun. Ya bırak Allah aşkına ya.
Bunu izah et o zaman.
Bırak böyle ne, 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 ne insan.
Anlat o zaman. Ben sorayım sen izah et. Ben sorayım izah et.
Sen biliyor musun bu işleri?
Öyle.
Yok.
Ben sorayım izah et o zaman.
Sen her şeyi çok iyi biliyorsun.
dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasayla sen ya olmazsa istediğin gibi ya Yaşar Okuyan istediğin gibi söyleyebilirsin.
Geç ya başa. Böyle program olmaz. Bu ne ya? Daldan dala. Bir buçuk saattir konuşuyor. Siz yani bir dakika kardeşim.
İstediğin gibi davranabilirsin.
Bir dakika ya bir sus.
Sen bu memlekette emeklilikte yaşa takılan beş milyon insanın
Ya biraz sakin olun lütfen. Cemal Bey,
Ya sen biliyorsun
hakkını gasp ettin.
Cemal Bey, Cemal Bey,
meseleyi.
Biliyorum. Sen mi biliyorsun yani?
Yaşar Bey lütfen.
Nereden
Cemal Bey,
Ben biliyorum tabii.
biliyorsun?
Ben
Cemal Bey,
Ben de biliyorum.
ben
Sen ne ya?
Cemal Bey
bakanlık yaptım.
Sen
lütfen.
Sen ne yaptın?
anandan doğarak bakan mıydın ya?
Bırak.
Cemal Bey,
Anandan doğarak bakan mı doğdun?
Evet bakandım.
Cemal Bey lütfen.
Anandan doğarak bakan mı
Sen ne
Yaşar
oldun ya?
diyorsun be?
Bey, Cemal Bey lütfen.
Senin bakan olduğun yerde ben de milletvekiliydim.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Sen bırak ya. Sen bu insanların hakkını yedin ya.
Arkadaşlar bir ara verebilir miyiz?
Gasp ettin ya.
Sen şu anda, sen şu anda
Cemal Bey, Cemal Bey lütfen.
Dolayısıyla neyi konuşacağımı da sana soracak değilim. Eğer programı da beğenmiyorsan, hoşlanmıyorsan benimle programa çıkmazsın Sayın Okuyan.
Cemal Bey lütfen.
Bu kadar basit ya.
Cemal Bey,
Senin
aa,
ya Cemal Bey.
istediğin gibi davranacak değilim ki ben ya.
aa, çok güzel, devam et.
Senin hoşuna gidecek şekilde de konuşacak değilim. E niye rahatsız oluyorsun bundan?
Devam. Niye bana gel, bana bana laf atıyorsun sen?
Niye bağırıyorsun? Niye rahatsız?
Ya ya biraz
E cevabını verirsin sana gelince.
Niye sen
sakin olur musunuz?
Niye veremez misin?
cevap ne? Ya sen kimsin ki sana, sen bilmiyorsun.
Hayır veremez misin? Sen ki bak cümlene dikkat et. Sen kimsin giderken sana bak aynı
Hayır öyle diyor.
Ama
şekilde çok ağır hakaret ederim.
Et, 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 et de
Bak
Cemal Bey,
görürsün gününü.
ederim. Günü,
Cemal Bey, Cemal
Cemal Bey,
sen de gününü görürsün.
Bey, Cemal Bey devam
Sen de gününü
Ne yaparsın
edin.
görürsün.
sen? Ne
Yaşar
Sen ne
Yani
Bey
yaparsın?
yaparsın? Sen ne yaparsın?
lütfen.
Adam mısın sen?
Ne ne yaparsın?
Ya
Ne bağırıyorsun, çağırıyorsun?
Ya bak bağırma Yaşar Okuyan, gerek yok bak.
Beni dinle.
Seni dinler sen kimsin deme, lafına dikkat et.
Beni dinle. Bak dinle.
Cemal Bey,
Sen kimsin deme!
Bana sen kimsin deme.
Cemal Bey.
Haddini bil.
Cemal, Cemal Bey.
Cemal Bey,
Ben kimsin
Bak.
Cemal Bey,
deme bana.
Cemal Bey.
arkadaş.
Edepsizlik etme Yaşar Okuyan.
Cemal Bey. Cemal Bey.
Edepsizlik etme.
Bana bak, bana
Ben
Cemal Bey.
bak.
bu milletin vekiliyim.
Cemal Bey.
Haddini bil.
Biz kimiz?
Cemal Bey.
Haddini bil.
Cemal
O
Biz kimiz?
Bey.
zaman adam gibi konuş.
Cemal Bey.
Sen adam gibi
Cemal Bey.
Adam gibi konuş.
konuş. Bilmediğin şeye niye
Cemal Bey.
Cemal.
Cemal
Adam gibi konuş.
suçluyorsun?
Cevap ver.
Cemal Bey. Cemal Bey.
Adam gibi konuş, cevap ver.
Cemal Cemal Bey tamam.
Sen kimsin deme, benden özür dile.
Sen tamam.
Bu milletten özür dile.
Cemal Bey, Cemal Bey lütfen.
Tamam.
Haddini bil.
Cemal Bey. Cemal Bey.
Niye ki? Niye ki?
Haddini bileceğim.
Cemal Bey.
beş milyon emekliysen yaşa takılanı katlettin. Sen bu milletin katliamını yaptın.
Cemal Bey. Cemal Bey tamam sen sözünü
Dolayısıyla hesabını ver.
Evet, çok güzel.
söyledin. Sen sözünü söyledin, o da yanıtını versin.
Tamam, çok güzel, çok güzel.
Dur.
Ayıp be, sen kimsin?
Tamam tamam. Tamam.
Bu nasıl laf?
Tamam. Tamam.
Yaşına hürmet ediyorum.
Ya lütfen.
Abi diyorum. Bana
Tamam.
Cemal Bey lütfen.
kullandığın cümleye bak be. Sen
Cemal Bey lütfen
Tamam.
kimsin diyorsun bana be.
Tamam.
rica ediyorum.
Ya sen biliyor
Sana abi
Tamam Cemal Bey.
musun?
diyorum be.
Cemal Bey.
Sen biliyor musun çalışma hayatıyla ilgili şey?
Onu anlat. Sen kimsin deme.
Ta anlatacak.
E ama sen
Anlatacak.
Sen kimsin deme.
Ya biraz sakinleşir misiniz?
hep sen konuşuyorsun.
Cemal Bey lütfen.
Ben konuşuyorum.
Cemal Bey.
Sen kimsin diyemezsin.
Cemal Bey. Cemal Bey.
Hep sen konuşuyorsun.
Cem, tamam.
Sen kimsin
Cemal Bey
Cemal.
diyemezsin bana.
lütfen.
Cemal Bey.
Cemal Bey
Haddini
Cemal
Biliyor
lütfen rica
aşmayacaksın.
musun sen çalışma
ediyorum.
ama sen de bak.
hayatını?
Anlat o zaman.
Cemal Bey anlatacak.
Anlat. dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasayı sekiz
Sen dur. Dur.
Cemal Bey.
Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde beş milyon insanın hakkını nasıl gasp ettiğini anlat o zaman.
Tamam.
Tamam,
Tamam.
Cemal Bey
Şimdi
anlatayım sen gel.
lütfen.
söz ona geçsin.
Ama sen kimsin deme.
Tamam Cemal Cemal Bey.
Tamam, tamam, tamam.
Cemal Bey lütfen.
Cemal Bey şimdi söz ona geçsin, o anlatsın.
Cemal Bey lütfen.
Dur, sakin tamam.
Hayır, öyle bir şey yok ya.
Tamam lütfen tamam.
Abi diyorum sana ya.
Tamam tamam.
İyiydi, ben de sana kardeşim diyorum.
Yıllarca abi dedik sana. Nasıl sen kimsin diyorsun bana?
Tamam.
Peki ama bir, bak ne demek kimsin diyorum.
Ama biraz daha sakin olabilir miyiz?
Cemal Bey.
Sen Çalışma
Lütfen.
Tamam tamam anlat.
Bakanlığı'nın meselelerini bilmiyorsun
Ya ara verin bir şey diyorum.
Tamam sorsun.
Tamam vereceğiz.
diyorum sana.
Biraz
Ara ver diyorum.
Bir dakika ya, bir saniye.
sakin olabilir miyiz?
Bir dakika bir saniye tamam devam et. Yaşar Bey siz yanıtını siz vereceksiniz.
Siz bakın,
Tamam.
bir defa süreleri takip ediyor musunuz?
Ediyorum.
E, ne ediyorsunuz? Ben kaç dakika konuştum? Yıldırım Bey kaç dakika konuştu? Arkadaşımız kaç dakika konuştu? Benim konuşmama girdi, bir buçuk saat konuştu. Biz burada bak bir emek veriyoruz. Bir emek veriyoruz. Öyle ben paltır küldür gelmiyorum.
Evet.
Bak şu masanın üzerindekiler bir emektir.
Muhakkak.
E, muhakkaksa o zaman siz moderatörsünüz, programı yapıyorsunuz, programın idaresi size ait. Yani ben şimdi niye arkadaşımla, benim eski hukukum var bunda. İstediği kadar kızsın bana. Ben de ona kızıyorum birçok konuda. Ne yapalım şimdi? Kavga mı edeceğiz? O ayrı. Ama şimdi hep beni suçlama noktası.